kısaca seyircilerimiz için kısa bir hatırlatma yapmış olayım. Ee, sevgili Aycan panoramaya katılacaktı bugün aslında ama dedi ki birkaç gün sonra katılsam olur mu? Ee, beraber güzel bir muhabbet yapalım şu anda. Birkaç gün sonra da panoramaya katılayım dedi. Ben de tabii ki seve seve kabul ettim. Ee, o yüzden normal panorama günü ama şu anda biz Instagram'da güzel bir sohbet yapalım kısa. Sonra da panoramaya katılırsın. Hemen evet. sana ilk soruyu soruyorum. Hazır mısın? Hazırım. Nasıl geçti Survivor? Survivor gerçekten çok güzel geçti. Başlarda çok zorlandım ama sonrasında çok alıştım tabii ki de. Yani anlatabileceğim o kadar çok şey var ki ama nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Heyecanlıyım da şu an. Hani, hani anlatılmaz insan yaşaması lazım gerçekten. <laughs> evet. Zor muymuş peki? <laughs> zor muymuş? Zor. Gerçekten zor yani. ...hiç düşündüğüm, beklediğim gibi değildi. <laughs> Bir uyarmıştım ama, zor demiştim hatırlarsın. <laughs> Demiştiniz ama bu kadar olacağını gerçekten hiç kimse tahmin etmemişti. Ama yani sen altından çok güzel kalktın. Onu söyleyeyim. Sağ ol. Yani, o pozitif enerjini hep hatırlayacağım. Yani şöyle söyleyeyim, oyunlarda beni mutlu eden yarışmacılardan biriydin. Böyle çok oyun kenarında. Ederim. Oyun sonrasında, açılışta selamını. Yani şöyle senin Yokluğunu aramıyorum. Çünkü <laughs> oyunları ben sunmuyorum şu anda. Evet. Murat evet. yapıyor onu. Sen gidince, sen gidince ben de gittim. Görüyor musun? Evet. <laughs> Ayrıca yoksa yokum dedim. Peki. Ee, başka bir şey soracağım. Ee, evet. Şimdi tabii ki böyle son çeyrek doğru giderken bir elenme oldu senin için. Hani bu konuda şu anda baktığın zaman üzgün müsün? Ne hissediyorsun? Onu da öğrenmek istiyorum. Yani ah orada olsaydım var mı şu anda? Tabii ki de var. <laughs> var değil mi? Var. <laughs> yani ilk elendiğim günden sonra bir düşündüm böyle. Buradaki insanlar bana çok tuhaf geliyordu. Böyle yatakta yatıyordum. Lavabom vardı. Yani diyordum ki bu benim hayatım değil diyordum. Ben kendi barakama geri dönmek istiyorum. Kendi kendime sordum hani keşke hani şansım olsaydı daha kalsaydım. Her şeyi döndürürdüm diye düşünüyordum. Ama kader kısmet. Buraya kadarmış. Evet. Yine de çok mutluyum buraya kadar gelebildiğim için. Gerçekten. <laughs> yani e, önemli bir yere geldin bu arada. Performans olarak benim beklediğim çok ilerlesin dedin. E, çok Hı -hı. da iyi Fakat böyle bir son 10 gün, 15 gün e, bu her yarışmacıda da oluyor bu arada. Sonra da geçiyor. Dikkat edersen Nisa defalarca oldu. Evet. Evrime oldu. E, Cemal Can'a oldu. Aslında sen de belki öyle bir dönem geçiriyordun atlatabilirdim. Nereye düşünüyorum ben? Ya ben zaten o dönemi atlatmıştım. Sadece ise e, sayılar sayı almakta bir problemim vardı. Onu evet. da atlatacağımı düşünüyordum. Bence Ama de. olmadı. Buraya evet. kadarmış dedim. Yalnız sizin son tabii dörtlü sarılmalar falan böyle efsane görüntüler var. Yani evet o. Benim bu sene ak ak aklımda bir şey kalacaksa 3-4 hani şeyden biri o dördünüzün kenetlenmesi falan var yani. O bayağı baya enteresan. Çok duygusal bir oyundu zaten. Hani e, evet. çok kazanmak istiyorduk. Gerçekten kazandık da çok da mutluyuz kazandığımız için. Hani muhteşem bir veda oldu ya. Yani o takım olarak evet. güzel bir veda oldu. Yani çünkü dokunmazlıklarda da baktığınız zaman aslında çok böyle e, dağılmadınız. Evet. Yani güzel bir mücadele verdiniz. Siz e, oylamalarda çok kaybettiniz. Evet. Ne yazık ki. Yani mesela onu nasıl değerlendiriyorsun? Yani niye sizin takım oylamada hep kaybediyordu sence? E... Yani bilemeyeceğim. Yani ya e, baştan beri çok biz kazandığımız için, evet, doğru. E, ben ben On işte e, seyircilerimiz daha çok gönülleri destek verdi. E, o yüzden kaybediyoruz diye düşündük. Ya da gerçekten çok beceriksiz olduğumuz için <laughs> gönüller kazanıyor diye. <laughs> yok ki ondan dolayı değil. Ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, Soru var benim tecrübem için söylüyorum kazandığın zamanki vücut şeklin çok önemli bir var burada. Evet, Bu o da var. Seni vardı. kapsayan bir konu değil. Seni kapsayan bir konu değil. Sizin kalabalık olduğunuz dönemlerde kazanma sonrasında bence e, aşırı e, motive hareketler e, seyircide bir mesafe bıraktı sizin takımın geneliyle alakalı. Evet, onu sonra biz de düşündük herhalde. Sevinçlerimizden alakalı olabilir. Belki çok itici geldik onlara veya da çok cool geldiğimiz için hani bize desteklemediler diye düşündük ya desteklemeler derken tabii o da belli olmayacak bir durum değil. Hani hep biliyorsunuz değişik yarışmacılar birbirine denk geldi. Evet. Hani ne olacağı da çok belli olmaz. Ama e, tabii ki e, yani birebirlerde çok kaybettiniz. Evet. E, yani baktığın zaman e, birebir oylamaların hepsini siz kaybettiniz, değil mi? Öyle oldu işte. Şu son oyunu biz kazandık şapkayı. Evet. Bir tek o var zaten. Ha, ha. o ha, SMS'te birebir açtığınız zaman kaybettim. Ha SMS'te evet onu da. Hmm. Yani e, tabii ki daha uzun konuşacağız. Hani sohbet edeceğiz ama e, yarım kalan hikayelerden biri oldu gibi seninki de. Yani böyle bir çeyrek final isterdin gibi düşünüyorum yani. Bir de hani şunu da söyleyeyim sana. Öyle bir soru yaşıyoruz ki e, böyle bir fanatik grup var. Onlar biliyorsun <laughs> yani inanılmaz protestolular şu anda. Sen <laughs> gittin diye Üzülenler var, protesto <laughs> edenler var. Sonra evet. başkası gidiyor bize, onu da protesto Mert gitti diye protesto edenler var. Sürekli bir grup protesto ediyor. Ee, senin için de üzülenleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Yani şunu söyleyeyim sana. Senin için e, gelen e, tepkilerin yoğunluğu, e, bize karşı da olsa o tepkilerin bir kısmı, beni çok mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor. Çünkü demek ki gönüllerde öyle bir yer e, almışsın ki, seyirci... Bize de hani biz bu işin neresindeyiz onu anlamış değilim ama yani <laughs> seyirci bize de bu konuda eleştiri getiriyor. Ee, bu arada e, yani soru gelmiyor devamlı hani soru gelse soruda soracağım ama e, çok kıl payı giden bir çeyrek final şansı diye görüyorum seninkini. Çünkü evet. takım içerisinde de açıkçası e, hani en üstte de çıktın oldu hatırlarsan ortada Hı. da çıktın oldu böyle baktığın zaman e, yani oylamalarda değişik yerlerin var. Ama e, böyle senin zayıf bir anda kritik bir hafta yakalandın. Evet, ben de öyle düşünüyorum ama yani başta çok üzüldüm ama sonra dedim hani demek ki kısmet kader buymuş. Hayırlısı buymuş. Yapacak bir şey yok. Tabii, yani, tabii. Güzel bir şey bırak arkada güzel bir şey bıraktığını düşünüyorum. Bu yani, hani, kadar doğru bakıyorsun ki. Yani buradan... benim üzüldüğüm bu seneki yarışmacı birkaç tane yarışmacı oldu. Ersin'e çok üzüldüm. Evet. Mert'e kendisine de söyledim. Yani Mert'in gidişi sürpriz oldu ama ben şaşırdım ama böyle e, Ersi kadar kötü olmadı Mert gittiği zaman. Çünkü hani Mert'in server motivasyonunun düşük olduğu bir dönemde gittiğini düşünüyorum. Hı. Ersin bir hafta önce diyorsun 5'te 5 yapmıştı. Evet. E, şimdi e, seninki de e, o kadar güzel ve stabil bir istikrar sağlamıştın ki aslında. E, şimdi öyle bir dönemde e, bir böyle bir kötü performans üzerine de ani bir girişin açıkçası beni üzdü yani. Çünkü baktığın zaman şimdi aynı dönemi dikkat et. Şimdi evrim çok iyi bir dönem yaşıyordu. Şimdi evrimin morali bozuldu. Evet. Ondan sonra ne bileyim Nisa Elif'i yeniyordu. Sonra Nisa gitti sembolde canı sıkıldı bozuldu. Yani bunu aslında yaşıyorsunuz ama biraz kadınlarda daha mı çok etki yaratıyor? E, tabii ki de yani kadınlarda yani zaten Survivor aslında erkek işidir. Kadınlar daha da çok da zorlanıyor. Yani Mert ama... Yazdı. Bir dakika bir sözü keseyim. Mert yazdı aşk olsun abi diye. Mert sana geliyorum birazdan. Dur. E, anda... e, yani zor bir yarışmacı. Gerçi hatta kadınlar için daha da çok zor. Hem duygusal olarak hem e, hijyenik olarak. Erkekler daha da çok rahat yapabilir bu Survivor'ı. İşte o yüzden yani bu sene kadın şampiyon olmasına gerçekten çok sevinirim. Bir kadın şampiyon istiyorsun değil mi? Tabii yani. Ben olamadım ama yine de e, oradan bir kadının şampiyon olmasını çok isterim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak o kadar heyecanla ve e, zevkle e, Survivor'da yaşıyorum ki bu sene. Yani baktığın zaman e, bütün Survivor'larda çok zevk aldığım bir gerçek. En favori yarışmam zaten her zaman ama öyle bir dönem yaşıyoruz ki. Hayatımız boyunca hep şunu dedik, final bu olur şampiyon bu olur. Yüzde 80'lerle konuştuk. Hı hı. Çok nadirdir böyle. E, hani bariz birinin önemli plana çıkmadığı sene. Bu sene 4-5 tane net aday var. Arkadan gelebilecek adaylar var. Evet. Açıkçası ben Survivor'dan olan zevk buluyorum. Kadınla yarışmacılar için de söyleyebileceğim tek bir şey var. Kadın erkek e, kadın erkek e, kadın erkek beraber e, yarıştırmak onlar için bence önemli bir şans oldu. Evet kadınlar için. Evet yani bir kadın çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama en azından şunu sağladık. Kadın erkek beraber yarışsın. Kadınların erkekleri yerine biliyor olduğunu görelim. Evet. Kadınlar bir de o açıdan da bakılsın. Yani performans evet. olarak da o güçlerini göstersinler istedim ben. Sonra kim kazanırsa da zaten kazansın. Yani Bazen okuyorum çok da gülüyorum mesela. Hani birini biz kolluyormuşuz. Yok, onu e, ilk geçiyor bize. E, her şeyi buldum ama mesela burada bir sebep bulamadım hiç hayatım boyunca. Biz niye bir yarışmacıyı kollayalım? Onu bulamadım. Ama e, gönlünden ne geçiyor diyorsan. Hani kadın şampiyon olması bizi mutlu eder. Ama e, şunu da altını çizerek söylüyorum. Hak ederek olması mutlu eder. Tabii canım. Yani i̇lk burada... başta o zaten. Aynen. Yani onun dışında e, ne bileyim öbür erkek yarışmacıların emeklerini gördüğümüz zaman eee olağanüstü emekler var ve evet. yani onların hakkına asla Yemen e, çok önemli mücadeleler veriyorlar. E, peki biraz e, bir iki sohbet daha yapalım. Ne zaman dönüyorsun? Hiç bilmiyorum. Daha uçaklar açılmadı <laughs> burada. <gülüyor> peki siz ne zaman geliyorsunuz? <laughs> daha var, biraz daha var. Burada önemli işlerimiz var çünkü. Çok önemli toplantılar için geldim ben buraya. Hmm. Onları bitirmem gerekiyor. Yani bizim şirketimizde ilgili çok önemli anlaşmalar yapıyoruz. İnşallah onları bitir bitirmez geleceğim yani. Ama sen bayağı bir kalacaksın herhalde. Evet öyle gözüküyor. Senin bilinirim, senin kalacaksın Sarp, <laughs> kalacaksın. Tatilimi şimdiden başlıyorum yapmaya. <laughs> evet, evet, Yani tabii güzel günler seni bekliyordur. Mert'e hemen bir parantez açmam lazım tamam. öncelikle. Sevgili Mert, sana sesleniyorum. Muazzam bir yarışmacısın. Benim seninle ilgili bak en büyük eleştirim ne biliyor musun? O araba oyununda döktürüp herkesi böyle e yendin ya o gün. Hatta oyun ortasında bana döndün. Abi benim dedim, benim. Seyret beni dedim. Be kardeşim. Ondan sonra bu performans niye düştü? Sen bu kadar bir profesyonelsin. Hani film olunca mı e şampiyon oluyorsun? O yüzden e ben e seni böyle şey gibi görüyorum. Tecrübeli futbolcular olur ya böyle. Başkan prim açıklar, ona göre bir anda döktürmeye başlar. Mert'i biraz öyle görüyorum. Primleri gelmeyince döktüremedi diyorum Mert. I. Biz de hep diyorduk takımda, oyunlarda. Acun Bey prim ha, koysun da. Biraz, evet. Evet, evet. Biz hep diyorduk ne ki, diyorsunuz? işte Acun Bey inşallah bütün oyunları böyle primli, araba veyahut da motor falan koysun da Mert uçsun hani yağdırsın <laughs> diye hep öyle <öğlenin> dalgasına geçiyorduk. <laughs> ya dün bu arada Dün Mertle canlı bağlantı yaptım ben şeyden yani e, WhatsApp'tan. Aa. tabii, tabi 20 dakika muhabbet ettik. Böyle sokaklarda gezerken buldum onu. O Böyle iyi bayağı burada, bayağı geziyor. Ettik. Geziyor da abi ne olur deneyeyim diyor. Mert sen artık oraya aitsin dedim. Ya, öyle bir sene geçiriyoruz ki? <laughs> Hadi. Havuzuna havuzuna şeyi e, koydurmuş. Meydan okuyor öyle galiba mi? birilerine. <gülüyor> evet. <laughs> tamam. Gelirsem eğleniriz biraz. Oynarız diyemiyorum, bak, eğleniriz diyorum. <laughs> Peki e, senin şu anda gönlünden geçen e, şampiyon kim kimi istiyorsun? E, kadın şampiyonlar da kadın olsun istiyorsun onun böyle. E, yani şampiyon isterim kadın olmasını ama tabii ki de gönlümden geçen bir tane Sercan Yıldırım var. <laughs> Sonsuza desteğim evet. tabii ki de o. E, inşallah ama işte ilk başta hak eden gerçekten o olsun diyorum yani. Kim gerçekten olsun? Hak, olsun. hak eden, hak eden, evet. Ha. başta en çok hak eden sonrasında Selcan Yıldırım <laughs> peki yalnız e, sen de iyi gördüm bu arada e, sorunları çözmüş gibisin <gülüyor> <gülüyor> yani e, çözdüm ve sorunum kalmadı evet. mutluyum <gülüyor> <gülüyor> çok iyiymiş <laughs> tamam. O da güzel. Ama sonra Neyse. biz konuşuruz. Tabii tabii konuşuruz. Tamam. Şey yaparız. Bunu, e, şimdi e, bu arada e, seyircilerimize de buradan söyleyelim. E, Aycan yakında e, panoramada olacak ve e, güzel sohbet edecek. Eğer ben e, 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 şimdi e, işlerimizin durumuna göre bakıyoruz işte dediğim gibi bizim için hayati bir durum. E, Domine gelsem de oradan da yine güzel bir panorama yaparız. Sen ben, e, Mert. E, tamam. ben Mert beraber. Çünkü ben Mert'le yere çıkmak istiyorum. Tamam. Ar ben Aynen. de. <laughs> Aynen. Aynen. Tamam. Beraber üçlü çok güzel sohbet ederiz, ersin de alırız. Dörtlü sohbet ederiz. Evet. E, güzel bir program yapalım orada. Tamam olur. Tamam. Seni çok öpüyorum. Ben e, de. Kendine iyi bak. E, en kısa zamanda görüşürüz inşallah. Başarılar diliyorum. Sevenlerine de buradan e, sevgiler. E, sen zaten o sevgi hissediyorsun şu anda. Son sorum. <laughs> e, evet, sevginin farkındasın değil mi sen? Evet. Evet. Güzel bir duygu değil mi? Çok güzel gerçekten. Hani onları gördükten sonra dedim ki içimden keşke kalsaydım, keşke onlar için hala yarışsaydım. He, hani böyle evet. küçük çocukların ağlayış videosunu görüyorum. Aycan Elenli diye içim gidiyor gerçekten. İçim gidiyor. Keşke elimde bir şey olsaydı da zamanı geri çevirip orada biraz daha iyi olup daha uzun